Değerli arkadaşlar, LGBT üyelerine baktığımızda onlar da insani değerler açısından cevaplamamız gerekiyor. Çünkü onlar da neticede insan olarak hayatın içerisinde yer almaktadırlar. Devlet kurumlarında çalışamamaktadırlar. Şirketlerde işe girmekte zorluklar çekmektedirler. Kendi mesleklerini icra etmekte sıkıntılar yaşamaktadırlar. Bu zorluklarından dolayı ilticayı düşünenler bizlere yazmakta. Fakat burada karşımıza şu sorun çıkmakta. Özellikle LGBT üyeleri herhangi bir bu kendi konularıyla alakalı bir derneği üyeler mi? Herhangi bir faaliyet etkinliklerine, mitinglerine, toplantılarına katıldılar mı? Ve kendileri yapmış oldukları başvuruları hangi sebep ve gerekçelerle ertelendi? Kendileri bu çerçevede herhangi bir siyasi kovuşturma geçirdi mi? Ve kendileri bugüne kadar baskı, zulüm, işkence gördüler mi? Darp raporları vesaire var mı? Bunları belgeleyebiliyorlar mı? Eğer bunları belgeleyebiliyorlarsa bu noktada yine iltica ettikleri takdirde değerlendirmeye alınacağını düşünmekteyim. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben iltica etsem kabul alır mıyım sorusunda mutlaka mensubiyetinize inandım ama mağduriyetinize inanmadım sorusuyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bir de hiçbir şey olmayanlar var. Sadece Kürdüm, sadece Aleviyim, işte cemaat mensubuyum ama toplantılarına falan katılmadım, sempatizanıyım. Şu Kürt hareketine mensubum ya da hiçbir şeyim yok, hiçbir yerle irtibatım, alakam yok. Türkiye'den bunaldım, iltica etsem kabul alır mıyım? Hayır arkadaşlar. Yani hiçbir şeyiniz yoksa, eğer bunalmışlıktan, ekonomik sebeplerden, Türkiye'de yaşamak istemediğinizden dolayı başka bir ülkeye gidip iltica edeyim dediğinizde maalesef ilticanız kabul edilmeyecektir, reddedilecektir. Ekonomik gerekçeler gibi sebepler ya da ülkenin yaşanan kaos ortamından dolayı sizin mesela iki silahlı grup arasında çatışmada arada mı kaldınız? İki aşiret arasında arada mı kaldınız? Hayır arkadaş. O zaman ya da normal köyde, şehirde yaşıyorsunuz, geçinemiyorsunuz. İşte gideyim iltica edeyim ya da çocuğumun eğitimini düşünüyorum. Türkiye'de işte deizm arttı, işte toplumun ahlakı bozuldu, ondan dolayı gideyim iltica edeyim dediğinizde bu inandırıcı bulunmayabilir. Çünkü yaşanan ekonomik krizden dolayı iltica ve mültecilik de bir maliyettir devletlere. Devletler de kabul etmeme yönünde reyini kullanacaktır.
Bundan dolayı hani gerekçesiz ilticalar kabul edilmeyecektir. Adli ve idari davalar olanlar, işte benim hakkımda çek senetten dolayı mahkeme açıldı, hapis kararı çıktı, iltica etsem alır mıyım? Her ne kadar insan haklarındaki kimse borcundan dolayı alıkonamaz dense bile ekonomik sebepler ilticada ret olarak değerlendirilmektedir değerli arkadaşlar. Hırsızlıktan, yan kesicilikten ya da işte kadın, çocuk istismarından ya da uyuşturucu ticaretinden dolayı bu işi yapanlar iltica etsem kabul alır mıyım gibi çok soru sormaktadırlar. Bunlar da ilticada değerlendirilmeyen gruplar arasındadır. Yani adli olayım var, iltica etsem kabul alır mıyım? Hayır arkadaş. Kadın tacizinden dolayı yargılanıyorum, iltica etsem kabul alır mıyım? Hayır arkadaşım. Çocuk tacizinden dolayı iltica etsem kabul alır mıyım? Hayır arkadaşım. Uyuşturucu ticaretinden dolayı hapis yatma riskiyle karşı karşıyayım. İltica etsem kabul alır mıyım? Hayır arkadaşım. Yani ilticanın ana fikri bir devlet tarafından bir haksızlığa maruz kalıp hakkında hükümetin baskısıyla adli idari kolluk kuvvetlerinin hükümetin emriyle sana işlem yapması. Yani normal hukuk işlemiyor artık. Diğeri de bundan dolayı işkence görme, zulüm görme, baskı görme, insan haklarının ihlal edilmesi, yaşam, özgürlük ve can güveni tehdit, tehlike risk altında olması gerekir ki iltica ettiğinde değerlendirmeye alınsın. İltica etsem kabul alır mıyım sorusunu sorarken arkadaşlar maalesef beni de sıkıntıya sokmaktadırlar. Şundan dolayı iltica, ben Kürdüm, iltica etsem kabul alır mıyım? Ben cemaattenim, iltica etsem kabul alır mıyım gibi soru soruluyor. Arkadaşım bu soruya cevap verilebilir. Ne cevap verilebilir yani? Ben müneccim değilim ki yani keramet göstereyim ya da ya bu şunu demek istiyor diyeyim, keşif yapayım da cevap vereyim. %90 görme engelli, ortalama standartlarda olan bir insanım değerli arkadaşlarım. Anlatırken olaylarınızı, videolarımızı dinlediğinizde kimler iltica edebilir? İltica kriterleri nedir? Redde neden olan sebepler nedir? Ya bu videoları izleseniz zaten ilticaya değer olup olmadığını siz kendiniz karar verebilirsiniz. Bütün bunlara rağmen cevap bulamıyorsanız mensubiyetinizi, mağduriyetinizi yazıp ondan sonra bu kriterler ışığında alabilir miyiz diye bakmanız daha sağlıklı olacaktır. İltica değerlendirme kriterleri diye videomuz var. Orada kriterlerden bahsediyoruz. Bu kriterlerden geçiyorsanız ilticanız değerlendirmeye alınacaktır. Ha ben Avrupa'ya gideyim, kapağı atayım, bir iltica edeyim. Ondan sonra bakarız, çalışırız, evleniriz, iş buluruz.
Ben bu tarz çakma ilticalarla ilgilenmiyorum değerli arkadaşlar. Benim konumun dışında. Yani bu çalışmaları yaparken asıl amacım gerçek mağdurlara yardımcı olmaktır. Ya mağdur olmamış Avrupa'ya gidip bir an önce kapağı atıp hayatımı kurayım, yolumu bulayım gibi çalışmaları ben maalesef buna zamanım da imkanım da fırsatım da yok değerli arkadaşlar. Bundan dolayı gerçekten gerçek mağdursanız başım gözüm üstünde yeri var. Sizlere yardımcı olmaktan şeref duyarım. İltica ile alakası olmayan insanların sorular sorup gereksiz yere bizi meşgul etmesinden de rahatsız oluyorum. Bundan dolayı kusuruma da bakmayınız değerli arkadaşlar. Onların videolardan istifade etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bunlara cevap verdiğimiz takdirde şöyle bir hukuki problemle karşılaşıyorum. Savcılık dava açsa dese ki sen işte insan kaçakçılığı yapıyorsun, insanları gayrimeşru yollarla iltica ettiriyorsun gibi söylese hapis yatacağım yani durduk yerde niye yatayım yani gereksiz sorudan dolayı değerli arkadaşım. Bu nedenle devlet istediği mülteciyi alır, istediğini almaz. Yani sen burada iltica kriterlerine uyuyorsan kabul alacaksın, uymuyorsan kabul almayacaksın. Bu videolara, çalışmalarda eğer kendine bir çıkış yolu bulamadıysan demek ki iltica değerlendirme kriterlerine uymuyorsun, ret alacaksın manasına gelebilir. Bu sebeple iltica etsem kabul alabilir miyim gibi sorular sorduğunuzda değerli arkadaşlarım lütfen hani gereksiz yere bizi yormayınız. Son zamanlarda Türkiye'de bir de darbe girişimi olacakmış, rüyalar görülüyormuş gibi bazı kendini bilmez densizler milleti tehdit etmeye başlamış. Anlaşılan şimdi cemaati, bazı cemaatleri Doğu Perinçek'in deyimiyle cemaatleri bitireceğiz faaliyetleri yerine geldi anladığım kadarıyla. Şimdi anlaşılan o ki AKP'yi bitirme planı yapıyorlar. Bundan dolayı da hükümet anladığım kadarıyla solculara, Kemalistlere ve Doğu Perinçek ekibine operasyon çekeceğe benziyor. Bunun altyapısı oluşturuluyor. 2016 darbesinde gördüğümüz kadarıyla bu Ocak, Şubat gibi söylentiler başlamıştı. Haziran'da oldu. Demek ki 6 ay, 8 ay sonra bunlar seçimler bahane ederek yine bir çalışmanın içerisindeler. Bu çerçevede peki Kemalistler, solcular bunlar iltica etse kabul alabilirler mi sorusuna bakıldığında bunların bu yaşanan baskı, zulüm, işkencede rolleri, payları var mı yok mu ona bakılacaktır. İnsanlık dışı ve suçuna iştirak edip etmediklerine bakılacaktır. Ondan sonra ilticalar, yani iltica değerlendirmesi ayrı yapılacaktır. Ama hani Lahey gibi olaylarda insanlığa ve karşı yapılan suçlarda ise insanlık dışı uygulamalara ne kadar destek verildiğine bakılarak ayrı ilticaları değerlendirilecektir. Bu çerçevede bakmak lazım. Özellikle asker ve polislerde ise ya da hakim savcılarda ise yani bu İltica etsem kabul alabilir miyim gibi sorularında baktığımızda ise özellikle Doğu Güneydoğu'da Kürtlere yönelik, yani PKK'ya operasyon yapılırken Kürtlere yönelik operasyon olarak algılandığı için Batı'da eğer siz bu operasyonlara katıldıysanız insanlığa karşı suç işlemişsiniz, soykırım yapmışsınız gibi değerlendirilebilmektedir. Bundan dolayı bu insanların da bu operasyonlara katılıp katılmadıklarına bakılacaktır. İlticaları ona göre değerlendirilecektir değerli arkadaşlar. İltica etsem kabul alabilir miyim sorusuna inşallah cevap vermeye çalışmışımdır. Bundan dolayı sorularınızı sorarken yani kaliteli soru sormanızı rica ediyorum. Sorunun kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz? Hangi mensubiyetiniz var? Mağduriyetiniz nedir? Bunları da beraberinde anlatarak sorunuzu sorarsanız benim için daha kolay cevap verme imkanı doğacaktır değerli arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar efendim.